Peki son sorum. Ee, sığınmacıları çılgınca soruyor izleyicilerimiz. Ee, burada tabii çok tepkiler var ee, göçmenler meselesine ve düzensiz göçmen meselesine.
Haklılar. Hmm.
Sizi ve partinizin e, bu konudaki yaklaşımlarını daha Batı İttifakı'nın e, kabullerine ya da çıkarlarına yakın görüyorlar anladığım kadarıyla buradaki eleştirilerden.
Hmm.
Ee, öyle mi? Yani siz de öyle mi hissediyorsunuz ya da ne düşünüyorsunuz sığınmacılarla ilgili?
Bu sığınmacı meselesi, göç meselesi, göçmen meselesi biliyorsunuz asıl işin özünde şöyle bir sorun var. Türkiye'nin bir göç politikası yok.
Öyle gözüküyor.
Halbuki ülkelerin bir göç politikası olur. Hele hele Türkiye gibi seksen dört milyon nüfus, dünyanın en büyük yirmi birinci ekonomisi. Yani on altıydık yirmi bire düştük ama gene de en büyük yirmi birinci ekonomisi hala küçülmüş haliyle bile. E bu kadar büyük bir ülkenin bir göç konusunda politikasının olmaması düşünemez. Türkiye'nin hem bir uzun vadeli göç politikasına ihtiyacı var, bir de Balkanların, Kafkasların, Orta Doğu'nun tam ortasındaki bir ülkeye illaki bir yerlerde sorunlar olacak ve insanlar Türkiye'yi bir sığınacağı, koruma altında olacağı, hani barışın olduğu bir ülke olarak illaki görecek yani. Bunu bu bugün dünün meselesi de değil, bugünün değil, geleceğin meselesi de olacak bu yani. Sürekli gündemde olacak. Ama bununla ilgili Türkiye'nin bir politika çerçevesine ihtiyaç var. Yani Türkiye hangi şartlarda, hangi ülkeden nasıl göçmen kabul edecek veya etmeyecek?
Bir kapıyı açıp bir kapıyı kapatan bir yarı açık cezaevi şu anda.
E mesela, mesela Suriyeliler varken bir de Afgan Afganlar oldu biliyorsunuz değil mi?
Afgan var, Irak var, evet.
Ellerini kollarını sallaya sallaya giriyorlar.
Evet.
Şimdi bunlar Amerika ile yapılan bir anlaşma gereği mi Türkiye'ye alınıyorlar? Ya da ülke ya da ülke yani bu hükümet artık sınır güvenliğini sağlayamıyor.
Bu gibi soru işaretleri var.
Sınırlar kevgire döndü. Elini kolunu sallayan herkes giriyor mu bu ülkeye yani? Nedir bu? Açıklama yok. Nasıl yüz otuz milyar doları niye sattılar, kime sattılar, ne yaptılar açıklamadıkları gibi bu Afganların Türkiye'ye niye geldiğini de açıklayamıyorlar yani. Bir şey var, bir gizli bir şey var. Ama yanlış bir iş var ki açıklayamıyorlar. Çünkü doğru yapsalar derler ki açıklarlar. Göğüslerini gerekir. Evet biz şunun için şöyle şöyle yaptık. Açıklayamıyorlar, susuyorlar. yüz otuz milyar dolarla ilgili de tek bir kelime ifade edemediler. Belki büyük bir yanlış var, onun için çıkıp savunamıyorlardı yani. Dolayısıyla bu, bu mesele böyle bir mesele. Burada önemli olan özellikle Suriyelilerle alakalı geri dönüş perspektifinin korunması önemli bir konu bakın. Geri dönüş perspektifi. Ama siz sürekli buradaki Suriyelilere vatandaşlık verirseniz, e nasılsa bu Suriye'den gelenler Tayyip Erdoğan'a minnettar. Çünkü o kapıları açtı, o bizi aldı buraya, o bizi korudu. Bunlar bize minnettar. Bunlara vatandaşlık verirsek bunlardan gelecek oy garanti. Eğer bu amaçla bunlara vatandaşlık veriyorlarsa ülkeye çok büyük zarar veriyorlar. Çünkü Suriyelilerdeki psikoloji ne şu anda? Ha biz de yeterince beklersek vatandaşlık sırası bize gelir.
E bir gün, ya bugün yarın vatandaşlık sırası bana gelecek diye bekleyen bir Suriyeli geri döner mi?
Dönmez.
E siz deyin ki bir de şov yapıyorlar. Ne diyorlar? İşte bayram için gidenleri geri almayalım. Ya onu bırak, sen bunlara niye vatandaşlık veriyorsun? Onu bir anlat ya. Ya bu vatandaşlığı verirken hangi kritere göre veriyorsun? Kime veriyorsun? Niye veriyorsun? Ülkenin burada menfaatine. Ha, ülkenin menfaati de olabilir bakın ama çıkıp açıklamaları lazım ya. Yani demeleri lazım ki evet biz işte her yıl şu kadar Suriyeli'ye vatandaşlık vereceğiz. Kriterimiz şudur. Ve bunun da bu ülkeye şöyle bir menfaati olacak. Ama mesele Tayyip Erdoğan'ın kendi şahsi menfaati, kendi şahsi oy kaygısıysa o zaman bu ülkeye büyük zarar veriyorlar yani. Buna bütüncül bakmak zorundayız. İnsani perspektifimizi göz ardı edemeyiz bakın. Şu çok önemli o zaman. Bakın siyaset yapan çok insan var ama siyasete girmek insanlıktan çıkmak değildir. Yani bazıları siyasete girince insanlıktan çıkabileceğini düşünüyor. Biz onu yapamayız. Biz siyaset yapıyoruz ama insanlıktan çıkmayız. Yani insani perspektifi korumak zorundasınız bir. İkincisi uluslararası hukuka saygı duymak zorundasınız. Ve mutlaka geri dönüş perspektifini korumak zorundasınız. Geri dönüş psikolojisini bozacak hiçbir şeyi de vatandaşlık vermek gibi böyle kuralsız, ilkesiz yapamazsınız yani. Çok büyük hatalar var ama bu hükümetin zaten herhangi bir konuda sorun çözme becerisi kalmadı ki. Yani böylesine büyük bir sorunu çözsün. Şu andaki hükümet ülkedeki yaşayan yabancı sayısını bilmiyor ya. Yani altı buçuk milyonla sekiz milyon arasında olduğu tahmin edilen bir yabancı sayısı var ülkede. Yani kaydı olmayan böyle bir milyon, bir buçuk milyon insanın yaşadığı bir ülkeyi düşünebiliyor musunuz? Yani bir milyon, bir buçuk milyon bir kitle yaşıyor bizimle beraber. Burada yaşıyor, yatıyor, kalkıyor, yiyor, <laughs> içiyor. Belki zor şartlarda yaşıyorlar. Ama devlette kaydı yok yani. Böyle bir ülke düşünebiliyor musunuz?
Şu anda tam da öyle bir...
Bu kadar savruk, bu kadar savruk bir yönetim var. Bu kadar yani iş bilmez, bu kadar beceriksiz bir yönetimle baş başayız biz şu anda Türkiye'de maalesef. Ha şu var, toplumda tabii bu sığınmacılarla ilgili, göçmenlerle ilgili, özellikle de Suriyelilerle ilgili ciddi bir karşıtlık var. Bu da ekonomik krizin yaşandığı her ülkede oluyor.
Evet.
Bir ülke ekonomik kriz yaşıyorsa o ülkedeki o ekonomik krizi yaşayan insanlar ülkedeki yabancılara karşı daha olumsuz bakmaya başlıyor. Çünkü diyor ki bak ben işimi kaybettim diyor ama karşıdaki Suriyeli bakkal dükkanı işletiyor diyor.
Doğru, ben gittim gördüm, tam da böyle oluyor bazı yerlerde.
Ben diyor, ben diyor, ben diyor geçinemiyorum diyor. E devlet diyor bunlara para harcıyor diyor. Halbuki ekonomi iyi olsa, insanların yüzü gülse, refah seviyesi yüksek olsa bu sorunlar daha az görülür, daha az hissedilir, daha az göze batar yani.
Ama işte parayla vatandaşlık satma, yabancıya konut satma, bunun için özel yasalar çıkartma filan gibi şeyler gündeme geldiği zaman
Bütün evet. Yani dört yüz bin dolara bu ülkenin vatandaşlığını satıyorlar maalesef. Yani paraya bu kadar muhtaç oldular çünkü. Yani zamanında bizim biriktirdiğimiz rezervlerin kıymetini bilmediler. Har vurup harman savurdular.
Ondan sonra böyle işte üç beş kuruş için olmadık işleri yapıyorlar. Çok çok üzülüyoruz, gerçekten çok üzülüyoruz yani. Ama çözülür, bunlar çözülür. Yani hiçbirisi çözülemeyecek mesele değil. Hepsi çözülür. Yeter ki dürüst, işi bilen insanlarla çalışın. Göç meselesi bir uzmanlık alanıdır. Oraya çok iyi bir ekip kurun. Ve siyasi görüş olarak da bakın ne yapacağız? Biz önce Suriye'de istikrarı sağlayacağız. Ama mutlaka burada yaşayan insanların da kendi doğdukları topraklara dönüşüyle ilgili bir yönlendirme, bir teşvik, bir destek yapacağız ama zorlama yok. Yani kim çıkıp diyorsa ki ben zorla bunları kollarından tutup atacağım sınır dışına diyorsa o yalan söylüyor. Bunlar kimse inanmasın. Böyle bir şey yok. Yani insan olan hiç kimsenin yani buraya sığınmak için başvuran kişiyi zorla alıp da sınırın ötesine atma gibi bir şey, öyle bir şey kimse yapamaz.
Ama Avrupa Birliği ile anlaşmalar belki e, para aldın, para verdin bakışının e, dışına çıkartılabilir yani.
Yapacağını söyler. Hayır, hepsi olur. Yani Avrupa, Avrupa Birliği'nin de bu konuda tabii ki üzerine düzen vazifeler var. Çünkü bu insanlık vazifesi diye baktığınızda mesele insanlıksa herkesin sorumluluğu var.
Evet.
Bütün insanlığın sorumluluğu bu yani. Yani biz bakın e, enteresan, ben Dışişleri Bakanı iken Clinton'ın Obama ziyareti öncesi bir Türkiye ziyareti oldu. Ve o çıktı geldi buraya bakın. Biz gitmedik. Dışişleri Bakanı oldu. İlk ziyaret etmek, ettiği ülkelerden bir tanesi, arkasından hemen Obama geldi. O ilk toplantıda ne dedi biliyor musunuz? Ortak basın toplantımızda Hillary Clinton dedi ki, Türkiye dedi bir küresel sorumluluk duygusuna sahip bir ülkedir dedi. Küresel sorumluluk duygusu. Bu ne demek? Dünyanın ta öbür ucunda eğer bir mazlum varsa bununla ilgili kaygı duymak ve acaba ben ne yapabilirim çabasında bulunmak.
Darısı Amerika'nın başına <laughs> diyelim o zaman.
Türkiye, Türkiye o kadar Türkiye o kadar güçlüydü o zaman bakın.
Evet, anlıyorum ne demek istediğini.
Çünkü yüzden fazla ülkede o zaman projeler yapıyorduk. İnsani yardım yapıyorduk. Yani o günlerde işte I M F geldi bizden borç para istedi yani, hatırlayalım. Değil mi?
Sonumuz gene I M F olmaz inşallah bu ekonomik yönetimle.
Yani ha yok yok I M F falan ihtiyaç yok. Biz çözeriz hiç. Yani hiç hiç sorun yok yani.
Toparlanır diyorsunuz. Peki.
I M F, ya I M F'in teknisyenleri ne ki hepsini tanıyoruz, biliyoruz yani. Bizim çok daha iyi iktisatçılarımız var burada. Yani çok daha iyisini yaparız.
Peki.
Yani ihtiyaç yok. Ee, Türkiye çok güçlü. O eski Türkiye değil ki artık yani. Yaparız hepsini.
Peki. Deva geliyor.